Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Aydın İl Müdürümüz Seyfi Bozçelik. Sendeyiz. Buyurun inşallah. Son görüşlerinizi, temennilerinizi ve kapanış konuşmanızı yapmak üzere sizlere arz ediyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız. Ben burada bulunanlar adına çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yani bir ilk oldu ama inanıyorum ki neticesi güzel olacak. E, bu konuda şu anda bizi dinleyen Nazilli Huzurev'deki e, arkadaşlarımız da muhtemelen bunu çok beğendiler. Yani huzurevimizde de bağlanalım istedik ama orada teknik bir sorun olduğu için bağlanamadık. Ama bir başlangıç oldu. Daha ilerleterek, daha geliştirerek. Teknik altyapı tabii çok sağlam olmadığı için ufak tefek sorunlar da yaşıyoruz ama genel olarak iyi oldu. Ben hepinizin ağzına sağlık diyorum. Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Güzel, e, yani buradaki insanlarla birlikte vakit geçirmek, onlara bu zor zamanlarında var olduğunu göstermek, yalnız olmadıklarını hissettirmek. Az önce dedi ya, biraz sıkılmış, biraz eğlendirin bizi. İşte o eğlence noktasındaki süreci yaşatmış olmak adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, varlığınız bize güç veriyor. İnşallah bundan sonra daha güzel projelerde birlikte olmak dileğiyle diyorum. Var olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun Sayın İl Müdürümüz. Kıymetli dostlar,
Pardon, Nazilli'nin bir isteği vardı ya, onunla Nazilli'ye bir oradan Sivas'ın yolları, Sivas'ın yollarını istiyorlardı ya. Kapanışı da öyle yapmış olalım. Evet.
tamam.
Olur tabii ki, başım üstüne, başım gözüm üstüne.
O zaman şöyle yapalım. Ee, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesinde Aydın İl Müdürlüğü riyasetinde ve ev sahipliğinde gerçekleştirmiş olduğumuz online uzaktan programımız Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmiştir. Bu bağlamda bu bize onur ve gurur veriyor. Emeği geçen başta sanatçımız, Türk Halk Müziği sanatçımız Aynur Güneş hanımefendi ve e, ünlü komedyenimiz Mülayim Bey e, ve çok değerli aile dostumuz e, Meclis T V e, haber spikeri ve T R T üç haber spikeri kıymetli Handan Musaoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Ve sözü e, kapanışları için önceden e, galiba il müdürümüz bir e, plaket ve çiçek takdimi yapacaktı. Doğru mu müdürüm?
Tamam. Şöyle, plaket böyle hep geliyordur sizlere.
Buyurun.
Biz yaşlarımızın burada kendi üretmiş oldukları şeylerden birer size göndereceğiz. Ee, böyle hepinize birer tane. Taner Bey'den ben adreslerinizi alacağım. Bunları kargolayacağız. Size göndereceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Ellerine sağlık, yüreklerine sağlık.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Çok
Her şey gönlünüzce olsun.
Sağ olun.
E, devletimizin, devletimizin, hükümetimizin ve bakanlıklarımızın bizi görmek istediği her yerde her zaman canımızla, e, zamanımızla ve özellikle emeklerimizle her zaman var olacağımızı belirtmek istiyorum.
Sağlıkla, sevgiyle kalın.
Saygılar sunuyoruz.
Evet. Kıymetli Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Aydın İl Müdürümüz Seyfi Bozçelik Beyefendi'ye anlam yüklü duygularla dolu bu güzel düşünceler için çok teşekkür ediyoruz. Ee, kıymetli programımıza devam ederken e, tabii konuklarımız var. Sanat camiasının önde gelen, özellikle ülkemizin önde gelen ve e, güzel seslerinden, e, toplumun e, gönüllerine köprüler oluşturmuş çok değerli sanatçılarımız var. Onlara e, geçiş yapmadan önce e, ülkemizin özellikle zor süreçten geçtiği şu günlerde e, devletimizin ve bakanlıklarımızın, hükümetimizin aldığı politikalara destek amaçlı bizler e, evde kalmaya yönelik e, vatandaşlarımızın, özellikle yaş almış büyüklerimizin moral ve motivasyona ihtiyacı olduğunu düşündük. E, aslında bizler onlara çok teşekkür ediyoruz. Allah aslında onlardan razı olsun. Neden? Çünkü bizler onların dualarıyla ayaktayız. Ülkemiz ve şu zorlu süreçten geçişimizdeki en büyük e, güzel temenniler onların dualarıyla ancak biz müteşekkil ve birlik beraberlik oluştururuz. Bu bağlamda ben yaş almış büyüklerime çok teşekkür ediyorum huzurunuzda. Saygıyla önünden eğilip ve hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Evet, beraber alkışlıyoruz, saygılar sunuyorum.
Değerli dostlar,
Pardon. Şu anda tabii e, görüntüde olmadığı için Nazilli Huzurevi'ne de ayrıca teşekkür ederim. Onlar bizi görmüyor. Bak, ekranda da e, göremediğimiz için pek atlıyoruz. E, bizim Nazilli'deki huzurevimizdeki yaşlarımız da gerçekten çok kıymetli yaşlarımız, büyüklerimiz. Oradaki arkadaşlar var ve e, yaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Şu anda onlar bizi duyuyor. Onlara da buradan bir merhaba diyelim.
çok teşekkür ederiz. Buradan,
Saygı sevgilerimizi sunuyoruz Nazilli Huzur Evi'ne. Ellerinizden öpüyoruz efendim.
evet kıymetli dostlar, şimdi e, bugüne kadar son e, günlerde özellikle korona virüsüyle alakalı yaşamış olduğumuz süreçte hayatını kaybetmiş canlarımız, vatandaşlarımız, e, büyüklerimiz, küçüklerimiz var. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Çok kısa bir on saniyelik bir sessizlik ile saygı duruşuna davet ediyorum.
Büyüklerimiz, değerli katılımcılar, sizlere en derin duygu ve düşüncelerle selamlıyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Efendim, sizler uzun yollardan, uzak diyarlardan gelip bakanlığımızın himayelerinde istirahat etmektesiniz. Gönül isterdi ki vicahen ziyaretinize gelip hürmetimizi gösterelim, ancak kaderin cilvesi olarak ekrandan bilge gönüllerinize nazar eyliyoruz. Bu itibarla sizin hatıranızda çok canlı bir yer tuttuğunu düşündüğüm bir mektup cümlesiyle büyüklerimizin ellerinden öperim efendim. Sizler en güzel hürmet makamısınız.
Misafirliğimiz, yani misafirimiz olan e, canlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Evet, yavaş yavaş bizler artık konuklarımızı tanıtalım. E, Türk Halk Müziği sanatçımız, gönül dostu, ne zaman kendisine ihtiyaç duyursak her şeyde önce olan, önden koşan, devletimiz için, milletimiz için, toplumumuz için ben de varım diyen, gerçekten gönül dostu, türküleri söylerken ruhumuza bunu e, gerçekten yansıtabilen, yaşantısıyla da entegreli, yakından da tanıdığım, feyiz aldığım, çok değerli dostum, Erzincan'ın yetiştirmiş olduğu bir değer, kıymetli sanatçımız Aynur Güneş hanımefendiyi sizlere takdim ediyorum.
Aynur Güneş. Hep beraber alkışlıyoruz. Muhteşem sesiyle alkış oldu.
Çok teşekkür ederim.
Ay- Aynur Hanım, kısaca kendinizi tanıtın.
Çok teşekkür ediyorum.
Sonrasında tekrar başlarız. Size söz gelince tekrar e, inşallah güzel türkülerinizden faydalanacağız.
Ee, tabii ki de. Ben e, Türk Halk Müziği sanatçısı Aynur Güneş. E, hepinize sonsuz saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Başta e, sevgili Taner Hocam e, bu işlere, bu, bu güzel etkinliğe, e, özel güzel e, olan bu etkinliğe e, başta siz de olmak üzere e, saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum böyle bir güzel etkinlikte olduğum için. Ve e, Aydın İl Müdürü Sayın e, Seyfi Bozkaya ve eşine de saygılarımı sunuyorum.
Bozçelik, evet.
Çok teşekkür ediyorum. Orada bulunan bütün herkese, dostlara, e, bütün yaşlı olan annelerimiz ve babalarımızın ellerinden öpüyorum. Hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz.
Evet, kıymetli diğer sanatçı...
Ben
Buyurun, buyurun Aynur Hanım.
bir nebze de olsa türkülerimle e, eğer güzel güzel şeyler katabilirsem ne mutlu bana.
Güzel yüreğiniz var olsun. Bizler de sizi sevgi saygıyla selamlıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağ olun, hoş geldiniz. Evet, e, kıymetli diğer e, sanatçımızı e, tanıştırmak, tanıtmak, takdim etmek için çok değerli e, moderatörümüz e, Handan Musaoğlu.
Sağ olun hocam, sevgiler.
Sendeyiz, buyurun.
Evet, saygıdeğer büyüklerimiz, değerli katılımcılar, bu özel günde biraz olsun gönüllerinize dokunup yüzlerinize güldürebilirsek ne mutlu bize efendim. Yılların sevilen sanatçısı, sanatçımız, değerli sanatçımız Seda Sayan'ın programlarından tanıdığımız ünlü komedyen Mülayim Çimen de bizlerle efendim. Alkışlarınızla.
Saygılar, sevgiler. Efendim, öncelikle sevgiler, saygılar, hürmetler ediyorum. Büyük ellerinden küçüklerine sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Psikolojik, sosyolojik, kültürel sonuna kadar yanınızdayız inşallah.
Müdürümüze buradan hürmetler ediyorum. Basın yayın organizasyonlarına, e, değerli misafirlerimize ayrı ayrı teşekkür ve saygı hürmetlerimizi bizzat sunuyorum. Size özel kalplerimizi gönderiyorum. Evet, tüm büyüklerimizi, kalbimizi gönderiyoruz.
Güzeldi.
Kalpten yürekten selamlar, saygılar. İnsanlar ikiye ayrılır. Mülayimler, mülayimsizler. Vallahi bana mahallede diyorlar ki, la diyorlar, sert, sert olsan ne yazarsın? Yani mülayim yani, sert olsan ne yazarsın? Şimdi efendim, birlik, beraberlik, kardeşlik, dostluk, sevgi, barış dileklerimizi hepinize hürmetler ediyorum. Taner Akkuş sağ olsun bizim aile dostumuz. Ee, biz de bir ortamda olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Ee, canlı yayına bağlayayım mı daha sonra mı? Önce tanıştıktan sonra mı e, programa geçelim? Az sonra.
Bir dahakinde inşallah.
Az sonra. O zaman çaylar firmadan, için için durmadan, bardakları kırmadan. Saygılar sunuyorum. Ee, az
Güneş Hanım'ın güzel türküsüyle Nazilli ilçemizin isteğini yerine getirerek programımızı kapatmış bulunuyoruz. Buyurun Aynur Hanım. Çok teşekkür ediyoruz.
Elbette, elbette, elbette ki ben çok teşekkür ediyorum.
Söz sizde.
Emeği geçen herkese sağ olsunlar. Ee, yaşlılarımızı çok seviyorum ben. Onların ellerinden öpüyorum. Ee, Seyfi Bey'e çok teşekkür ediyoruz bu güzel plaketleri için, sağ olun. İsterdim ki, gönül isterdi ki oraya gelip Cemal Cemal'le e, yüz yüze böyle dostlarımızla türküler çalıp okuyup böyle onlarla birlikte olmak ama e, inşallah bu kötü günleri atlatacağız umuyorum. İnanıyorum. E, Allah büyüktür. E, gerçekten dua edelim. E, bu iş bu bitsin diyorum. Ben çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun.
Sağladığımız için.
Alkışları istiyorum bu arada. Beraber tempo istiyoruz. Evet. Siyah saçın dolan dolan, boynunda kurbanın olan. Eğer başka yar seversen, bu ellerde nasıl duran, Sivas'ın yollarına çıkalım dağlarına. Bırak ben beni vuran, ölüm gitme sorma. Sivas'ın yollarına çıkalım Bırak ben beni vuran, ölüm gitmez sorma. Selvi boylum salında gel, bir bakışın ömre bedel, İkimizi ayırdılar, kör olası zalim kader. Sivas'ım yollarına, çıkalım dağlarına, bırak ben beni vuran, ölüm gitmez sorma. Sivas'ın yollarına, çıkalım dağlarına, bırak ben beni vuran, ölüm gitmez sorma.
Bir dahaki programlarda görüşebilmek üzere saygıyla, sevgiyle, hürmetle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sağ olasınız.
Güzellikler diliyorum, sevgiyle kalın.
Saygılar, sevgiler.
Çok teşekkür ederim.
Birlik, beraberlik, kardeşlik, sevgi, sevgi başımıza.
Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.
Hepinize hayırlı.
Çok teşekkür ederiz.
Kapat yani.